Tamam Sadrettin Bey. Bir problem yok şimdilik.
Sana vereceğim adrese gideceksin. Pasaport falan da yollayacağım. Oradan bir motor alacak seni, oradan da gemiyle Yunanistan. Anladın mı?
Tamamdır, tamamdır.
Hah. Baba bu İsmail Karayel bizim başımıza dert açmasın.
Açarsa açsın.
Ben adamı yurt dışına yolluyorum zaten, merak etme.
Tamam.
Ya bu arada kafama bir şey takılıyor. Şimdi bu Adil Topal uyuşturucu işini almak istiyorsa bizim bunun bir karşısına geçmemiz, bir yoluna taş koymamız gerekmez mi?
Banka meselesinde de çıktık karşısına. Adam ortalıkta yok. Ya ne yapalım yani, uyuşturucu işine mi başlayalım? Daha neler?
Amirim adam içeride. Taksiye binerken mobeseye takılmış. Taksiciyi bulduk, buraya getirmiş.
Yalnız mı?
Hı hı.
İçeride olduğundan emin misiniz?
Evet amirim. Az önce perdenin arkasından bir göründü.
İyi hadi yürüyün bakalım. Salih. Sen şu yan tarafı tut, herif kaçmasın. Bir de koşmayalım peşinden. Yürü.
Sabah 6 mı dedin? Reis Bey. Tamamdır.
Aç kapıyı aç. İçeride olduğunu biliyoruz, aç. Barış. Aslı. Aferin. Güzel yere saklanmışsın.
Çıkıyorum, ateş etme.
Bana bak, beni dinle. Burada kal, sakın çıkma, tamam mı?
Tamam.
İçeride yok amirim.
Burada da yok. Hadi arayın her tarafı iyice. Hadi hadi hadi. Ne oldu?
Yok amirim, ben kimseyi görmedim.
Adam buradaydı ya.
Bana bakın, siz emin misiniz adamın burada olduğuna? Ha? Kaçmış maçmış olmasın?
Abi adam buradaydı eminim.
Nereye gitti peki? Ha müdürüm.
Söyle Poyraz.
Müdürüm yanlış alarm. Burada adam madam yok.
Allah Allah. Nasıl yok?
Yok işte, bayağı yok.
İyi. Siz aramaya devam edin.
Tamam.
Adam sırra kadem basmış.
Hani bulmuşlardı, nasıl oldu da kaybettiler?
Bilmiyorum ki.
Oğlum olmasa Bahri Umman'ı koruyor diyeceğim. Kızı da ilk bunu aramış güya. Var mı bir bilginiz? Görüşüyorlar mı hala?
Yani muhtemeldir sayın vekilim. Seviyor kızı.
Baksana bir şey var burada.
Neymiş bu?
Bilmem. Amirime göstereyim.
Dur, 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 bir dur. Bak Poyraz amirim Bahri Umman'la arayı iyice ilerletti. Adamın kaçmasına göz yummadığı ne malum.
Ne diyorsun sen be?
Ya Poyraz amirim bizi de yakacak, onu diyorum Aslı. Bak ben tırsıyorum. Atılırız. Hakkımızda soruşturma açılır. Bak söylemedi deme, hapse bile gireriz.
Yok ya. Poyraz amirim satmaz bizi.
Sen ver şunu bana. Bende kalsın. Ben emin olamıyorum. Ya haber uçurup adamın kaçmasını sağlarsa?
Emin misin?
Eminim.
İşte bu tekne.
Ha, saat 6'ya söktüm kağıt.
Evet.
Saat zaten 5:30.
Ya Salih, benim içim hiç rahat değil. Amirimden gizli iş yapıyoruz.
O da bizden gizli iş yapıyor be Aslı. Bak ben bu mevzular yüzünden işimi kaybetmek istemiyorum.
Biri geliyor.
Dur polis!
Koşma, koşma!
Gel, yat yere! Yat lan!
Durun ben bir şey
Tak kelepçeyi. Aa! Anlayacağız yaptım mı yapmadım. Kalk.
Oo Poyraz Bey. Bu ne sürpriz. Nihayet teşrif ettiniz.
Aa ne demek müdürüm, rica ederim. O şeref tamamen bana ait.
Sen yokken biz çalışıyoruz ama. Salih ile Aslı hasta bakıcıya aldılar.
Ne zaman?
Adam kaçıyormuş. Sorguda şimdi. Ha bu arada baban da burada.
Babam mı?
Hı.
Ya burada ne işi? Bu herif sürekli burada mı takılacak? Meclis tatilde falan herhalde.
Kimden aldın emri? Anlat güzel güzel.
Şşş. Bana bak bana. Bahri Umman değil mi lan?
Avukatım gelmeden tek kelime etmem.
Günaydın oğlum.
Günaydın baba.
Dün karını aradım. Yoktun evde. Neredeydin?
Eski karım. Eski karım. İşim vardı.
Ayşegül Hanım'la mı beraberdin yoksa?
Ya yok ya, ne Ayşegül'ü ne alakası var? Ayşegül benden nefret ediyor.
Bak sen bu devletin bir memurusun.
Hı hı.
Anladın mı? Kızın babası mafya. Sakın ha. Yakarsın kendini.
Sen yanmazsan, ben yanmazsam nasıl olacak ki bu işler? Ya yok Ayşegül filan yok. Yok. İçin rahat olsun.
Fareyle görüşmüyorsun değil mi?
Ya adamı içeri attırdım içeri. Sence adam benimle görüşür mü?
Öyle diyorsan konuştur şu adamı o zaman. Hadi.
Hey Allah'ım yarabbim ya. Konuştururuz merak etme. Keşke bir haber verseydiniz.
Çok ani oldu amirim.
Sonra konuşacağız sizinle. Gelelim sana. Kaç para aldın Bahri'den?
Avukatım gelmeden konuşmam.
Ne avukatı lan? New York mu lan burası? Dizilerden mi öğreniyorsunuz bu lafları nedir? Avukatım gelmeden konuşmam. Yok ya. Ama ben seni konuştururum. Hem de çok güzel konuştururum.
Amirim ne yapıyorsunuz?
Yaşatmam seni. Sağ çıkamazsın buradan. Konuş.
Amirim.
Bas lan geri. Bas geri. Emri Bahri Umman mı verdi? Söyle. Bak canım. Bak güzelim. Birazdan iyice nefessiz kalacaksın. Aklını kullan aklını. Emri Bahri Umman mı verdi? Bu kadar. Konuş ulan. Söyle. He?
Emri Bahri Umman verdi. O öldürdü.
Hadi gidip alalım hemen. Ben savcıya haber veririm. Kaçar maçar. Çabuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.